Ya çok zor, niye o bölümü seçtin? O öğrencilerle uğraşmak hiç kolay değil. Niye kendine bu eziyeti yaptın? iki bin yirmi dört mezunuyum. iki bin yirmi dört yılında K P S S'ye girdim e, atanmak için. E, şu an e, sıralamaya dahil oldum. Yani çok yüksek kontenjan verdiler diğer öğretmenlik bölümlerine kıyasla.
Hı hı.
E, İnşallah Eylül ayında atamamız gerçekleşecek. Ufak bir e, eğitim verdikten sonra bizle aynı seviyeleri tutması bizi rahatsız ediyor. Bir de bu konuda bir e, yakınmak istiyorum. Onun
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mesleğin İçinden bugünkü serisinde özel eğitim alanında mezun olan ve çalışan Akif Bey ile röportaj kuracağız. Onun mesleğindeki karşılaştığı zorlukları, deneyimleri ve genel olarak tecrübesini soracağız. Ve sohbetimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Akif Bey, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp zamanınızı, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Buraya davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Evet, o zaman izleyicilere kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii, e, adım Mehmet Akif, soyadım Bayer, e, Mersinliyim. E, on dokuz Mayıs Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünden geçen sene, yani iki bin yirmi dört yılında mezun oldum. E, şimdi e, Samsun'da bir özel okulda öğretmenlik yapıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim. E, yirmi üç yaşındayım. E, o kadar, bu şekilde.
Evet, özel eğitim öğretmeni şeyini, kavramını biraz açıklasak mı?
Evet. E, Zaten e, Türkiye'de özel eğitim öğretmeniyim dediğim zaman ya birçok kişi daha özel eğitim öğretmeninin ne olduğunu bilmiyor.
Nasıl bir alan? Hı hı.
Yani ismen en azından bilmiyor.
Evet.
E, özel eğitim öğretmeni nedir? Özel eğitim öğretmeni diğer öğretmenliklerden farklı olarak e, otizmli, Down sendromlu, doğuştan farklı engel türleri olan bireyleri, işitme engellileri, görme engellileri e, veya üstün zekalılar gibi özel gereksinimi olan veya özel bir eğitime destek ihtiyacı olan öğrencileri e, eğitim verdiğimiz bir alan özel eğitim öğretmenleri.
Hı hı. Aa, çok iyi. Ee, aslında zor görünse de ama sizin mesleğinizi sevdiğinizi biliyoruz.
Evet.
Ve bu meslek seçimini en çok ne etkiledi? Bir rol modeli mi, bir tutku mu, yoksa bir e, hayat koşulları mı?
Evet, şöyle anlatayım. Aslında ben e, küçüklüğümde e, aklımda olan iki mesleğim vardı.
Hı hı.
Hayvanları çok sevdiğim için bir veteriner hekim olmak istiyordum. E, bir de öğretmen olmak çok istiyordum. Çünkü e, ortaokulda, ilkokulda her zaman öğretmenlerim çok iyiydi, çok şanslıydım o konuda.
Evet.
Hep onları rol model edindiğim için ben de ileride öğretmen olmak istiyordum. E, daha sonra baktım hayvanlara da çok ilgim var. Yani veteriner hekim de olmak istedim.
Evet.
E, daha sonra tabii e, ülkenin eğitim durumu veya ülkenin eğitim sistemi bizi bir şekilde bir yola yolun ucuna koyuyor. Ee, Ben e, sayısalım pek iyi olmayan bir öğrenciydim. Biraz daha sözelim, sözel ağırlıklı bir öğrenciydim ve eşit ağırlığım iyi bir öğrenciydim. O yüzden lisedeyken e, tercihim eşit ağırlık üzerinden bir bölüme yerleşmekti.
Hı hı.
Sayısalım iyi olmadığı için e, o hayvanlara olan ilgimi, yani veteriner hekimlik istedi, isteğimi birazcık e, bırakmak zorunda kaldım. Biraz daha gerçekçi düşünmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Bu da tabii e, ülkemizin eğitim sistemiyle alakalı olan bir şey. Yani ilgiye veya birinin istediği bir mesleğini e, edinmesi için yani e, biraz daha ülkenin kendi koyduğu kurallara uygun olması gerekiyor.
Evet.
E, şöyle kısa keseyim. E, ikinci tercihim olan öğretmenliği tercih ettim. E, kendi kişiliğime baktım.
Evet.
Birazcık e, kişilik olarak sabırlıyım. Ya birçok şeye uğraşmayı severim. Zaten çocukları çok seviyorum.
Evet.
O yüzden e, özel eğitim bölümü tam benim için uygun bölüm olduğunu düşündüm. Yani öğrencilerle birebir uğraşmak veya bazen sabır gerektiren durumlarda o sabrımın sınanacağı zamanlarda ee, bu işin üstesinden gelebileceğimi düşündüm.
Tabii ki.
O yüzden özel eğitim bölümünü biraz da bu şekilde seçtim.
Evet. Çok iyi öğretmen olduğunuzdan eminim ve böyle hayvanları, kuşları sevdiğinizde çok biliyorum ve mesela diyorum ki e, ilk seçiminiz olan veterinerliği de aslında şu anda bırakmadınız çünkü kuş gözlemci olduğunuzu da biliyorum.
<laughs> Teşekkürler. Evet, evet. Kesinlikle. Evet, kuş gözlemcilik yapıyorum. Bu da e, şöyle kendimce bir şey karar aldığımı düşündüm. Ne kadar e, bölümüm öğretmenlik de olsa aslında ben e, o hayvanlara olan sevgim veya doğaya olan sevgimi öğretmenlikle yoğuşmayı yani kesiştirmeyi ç- çözümünü buldum. Ben de çalıştığım okuldaki öğrencileri doğaya çıkartıyorum. Onlarla beraber e, doğa eğitimi, hayvanları tanıtıyorum.
Aha.
Kuş, e, doğayı ve kuşları tanıması için bir rehberlik yapıyorum. Yani aynı zamanda şu an iki istediğim mesleği de edinmiş hale geldim.
Evet, iki hayaliniz de gerçekleşmiş diyebilirim.
Evet. Aynen öyle oldu.
Ee, Hem öğretmen alanınızda da dediğim gibi eminim çok iyi öğretmensinizdir. Ama kendinizi kuş gözlemci tarafından da çok iyi tanıyorum ben.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Çok iyi kuşlar gözlemliyorsunuz. Ve e, öğretmen olmanız da, özel öğrencilerin öğretmeni olmanız da aileniz, arkadaşlarınız nasıl karşıladı bu?
Hmm. Çok güzel bir yere değindin. Ee, genellikle özel eğitim öğretmeni olduğumu söylediğim zaman herkesten şu tepki alıyorum. Ya çok zor, niye o bölümü seçtin? Öğrencilerle uğraşmak hiç kolay değil. Niye kendine bu eziyeti yaptın gibisinden. Ee, yani bizim moralimizi bozan şekilde yorumlar alıyorum ve bunu akrabalardan, çevreler, çevreden birçok kişi e, bu şekilde bize karşılık veriyor. Ama aslında bilmiyorlar ki e, biz e, lisans eğitimimiz zaten özel eğitim üzerine, o çocukların eğitiminin üzerine aldığımız için yani bizim zaten eğitimini aldığımız bir şeyden e, çok da zorlanacağımız bir durumlar meydana gelmediği için bence kolaylıkla yapabilecek bir durum olduğunu bunlara izah etmeye çalışıyorum. Ama evet dışarıdan baktığın zaman bir normal e, seviyede atıyorum normal bir e, zihinsel yetersizliği olmayan bir öğrenciye bir şey öğretmek çok daha kolay benim öğrencilerime kıyasla.
Evet.
Ama işte bu da benim kendi mesleğim. Yani ben de bu şekilde bir eğitim aldım.
Hı hı.
Ve yani dışarıdan zor gözükse de aslında o kadar zor olmadığını, e, uygun öğretim yöntemleriyle beraber bu zorlukların üstesinden gelebileceğini de e, arkadaşlarıma veya bana soran kişilere söylüyorum.
Evet. Evet. Mesela işte mesleği severek yapmak var, sevmeyerek yapmak var.
Evet, evet. Aynen. Şöyle bir bilgi gireyim konuya. Ee, özel eğitim öğretmeni ülkemizde ataması çok iyi olan. Hatta şu an e, tıptan sonra e, iş e, bulma veya devlete girme oranı en yüksek bölüm özel eğitim bölümü.
Hmm.
Yani e, mezun olduktan sonra devlet direkt e, öğretmenleri atıyor. O yüzden biraz da e, bu bölüme gelen insanlar yani öğretmen olmak için veya bölümü sevdiği için değil de atanmak için veya para için, kendini rahat almak için gelen kişiler de oluyor.
E, bu da işte bölümü dediğiniz gibi severek yapan insanları biraz daha gölgelediği durumlar olabiliyor.
Hmm. Evet.
Evet.
Bir de atanmak derken siz de geçen sene mezun oldunuz ama bu sene atandınız.
Evet. Evet, öyle oldu. İşte dediğim şey buydu. iki bin yirmi dört mezunuyum. iki bin yirmi dört yılında K P S S'ye girdim, e, atanmak için. E, şu an e, sıralamaya dahil oldum. Yani çok yüksek kontenjan verdiler diğer öğretmenlik bölümlerine kıyasla.
Hı hı.
E, İnşallah Eylül ayında atamamız gerçekleşecek. O süre zarfında da işte özel e, bir okulda öğretmenlik deneyimi de edinmek için şu an özel bir okulda öğretmenlik yapıyorum.
Evet. Evet, sizin adınıza çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Hak ediyorsunuz.
Çok sağ olun.
Mesleğin hayal ettiğiniz ve gerçekte yaşadığınız hali arasında fark var mı?
Hmm. Evet, aslında var. Ee, üniversitede eğitim alırken biz daha çok teorik eğitimler aldık. Yani e, örnek vereceğim. Karşımda orta düzey bir otizmli bir çocuk var. Ee, biz sadece kitap üzerinden bu çocukla nasıl müdahale edilebilir, bu çocuğu nasıl daha doğru bir eğitim verilebilir veya bu çocuk bize farklı bir şekilde bir davranış sergilediği zaman bu davranışa nasıl tepki verebiliriz? Okulda bunu kitap üzerinden öğrendik. Ama iş uygulamaya bit- e, girdiği zaman çok daha farklı olduğunu işe başladığımda gördüm. Yani e, bize öğretilen yöntemler aslında çok e, sade veya temel düzeyde olduğunu gördüm. E, şunu sadece fark ettim. Her öğrencinin kendine özgü bir yetersizliği olduğu için biz de her öğrenciye göre aslında şekil almamız gerekiyor. Aslında ben bir, bir öğretmen değilim. Aslında ben benim öğrencimin olduğu kadar bir öğretmenim. Yani on farklı öğrencim varsa ben on farklı öğretmene bürünüyorum aslında hayatta.
Ve şimdiki aklınızla mesela liseden mezun olduğunuz zamana geri dönerseniz şimdiki aklınızla o mesleğe bu mesleği tekrar seçer miydiniz?
Hı hı. Evet. E, seçerdim. Zaten öğretmen olmak istediğim için yine bu mesleği seçerdim. E, aslında sınıf öğretmenliği de düşünüyordum e, şeyde lisedeyken.
Hı hı.
Ama daha sonra e, çevremden biri özel eğitim öğretmeniydi. Onun çalışmalarını görüyordum veya sosyal medyadan onu takip ediyordum. E, çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Özel çocuklarla ilgilenmek bana daha özel hissettirdi.
Evet.
Yani herkes bir sınıf öğretmenliğini veya herkes normal bir çocukla beraber bir, bir öğretmenlik yapar ama özel eğitimin daha özel olduğunu ve bu meslekte çalışmak bana daha iyi, daha özel hissettirdiği için evet yine ben bu mesleği seçerdim sanırım.
Mesela diyorsunuz ki sosyal medyadan o özel öğretmeni takip ettim diye.
Evet.
Kendiniz de çal- e, kendiniz de öyle sosyal medya açıp özel öğretmenlerle çalışmak nasıl olduğunu ya da toplumsal farkındalığı yaratmak için sosyal medyada e, günlüklerinizi paylaşmayı düşünüyor musunuz?
Hmm. Evet, aslında bunu hep düşünüyorum ama sürekli erteliyorum. Ee, aslında artık çağımızda bildiğiniz, siz de biliyorsunuz birçok şey sosyal medyadan ilerliyor. Reklam olsun veya bir bilgi olsun birçok şeyi insanlar artık e, gündelik yaşamının birçok saatini sosyal medyada geçirdiği için aslında güzel bir araç tanıtmak için.
Evet. Hı hı.
Evet, öyle bir planım var, düşünüyorum. Biraz daha atandıktan sonra kendimi biraz daha düzene bindirdikten sonra sosyal medyadan da bu şekilde mesleğim üzerine içerikler çekmeyi, bilgilendirmeler yapmayı evet düşünüyorum.
Evet. Evet, sabırsızlıkla bekliyoruz ve takipteyim.
Evet, <laughs> teşekkür ederiz.
Evet, umarım yaparsınız, zaten şu anda sosyal medyanız var ya ama e, kuş gözlemi üzerinde ama kendi sayfanızı da açıp öyle biz de severek takip edeceğiz.
Hoşça Evet, sosyal aynen. Çok teşekkür ederim.
Samsun'da bu mesleği yaparken karşılaştığınız şehre özgü zorlukları var mı?
Hmm.
E, aslına bakarsam var. E, özel şu an özel sektörde çalıştığım için e, her bölgede farklı bir şekilde e, fiyatlandırma oluyor. Şöyle fiyatlandırma demeyeyim de yani mesleğimizin maaşı her bölgede farklı bir şekilde oluyor.
Hı hı. Evet.
Samsun'da genel olarak kirası veya e, giderleri yüksek bir şehir olduğu için e, ister istemez daha yüksek bir maaşla geçinme maaşımız daha yüksek olması gerekiyor. Ama fakat Samsun veya Karadeniz bölgesinde e, biraz daha özel sektörde düşük e, maaş veriyorlar. Bir de bu da bizim ister istemez e, iş motivasyonumuzu düşürebiliyor.
Hmm.
E, Samsun'a özgü e, olarak baktığın zaman da e, olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi avantajları var. Samsun kalabalık ve yoğun bir şehir olduğu için çok fazla özel eğitim e, okulu var ve çok daha fazla başka şehirlere göre istihdam sağlayabiliyoruz.
Evet.
Örnek vereyim, arkadaşım e, mezun olduktan sonra Tokat'a gitti.
Hı hı.
Tokatlı. E, Tokat'ta e, işe girecek ama sadece bir seçeneği var. Sadece bir tane özel eğitim okulu var.
Hmm.
Ona da birçok kişi başvuru yaptığı için e, sadece en iyisi olmak zorunda oraya girebilmek için.
Evet. Evet.
Ama Samsun'da öyle değil. Yani ben istediğim birçok kuruma kolaylıkla girebiliyordum. Çünkü iş olasılığı e, okul sayısı fazla olduğu için daha yüksekti.
Evet, Samsun'da iş olasılığı, e, olanağı daha fazla ama maaşı düşük.
Evet, maaşı düşük. Evet, bundan evet bundan yakınıyoruz sürekli.
Özel sektörlerde evet. Evet. Hazır, azdır çoktur. Bir senedir çalışıyorsunuz bu alanda ve e, zorlandığınız anda bırakacağım dediğiniz günler oldu mu?
Evet, evet. Hmm. Ee, aslına bakarsan biraz gerçekçi olacağım. Ee, evet şöyle do- bırakacağım dediğim şey olmadı fakat çok zorlandığım bir e, şey- durumla karşı karşıya geldim. Hatta yakın zamanda oldu.
Hı hı.
Bizim bölümde dediğim gibi her öğrenci kendine özgü farklı bir öğrenci olduğu için çocuğu tanıma sürecimiz oluyor.
Evet.
Ee, yakın zamanda yaşadığım bir olayı anlatayım. Yeni bir öğrenci kayıt olmak için geldi okulumuza. E, Ben de çocuğu tanımak için birebir e, karşı masama oturup bir değerlendirmeyi alacaktım. Ama e, şöyle bir eksik e, bir davranışta bulundum. Ailesinden yeterli ön bilgi almadım. E, çocuğum e, birazcık e, vurma, istemsizce tırmalama davranışı varmış ki bu bizim bölümde çok normal bir şey bu.
Hı. Evet.
Yani öğrenciler normal bizim gibi düşünemediği için otizmli veya zihinsel engelli öğrenciler böyle tutumlar sergileyebiliyor kaygılandığı durumlarda. E, öğrencinin böyle bir tırmalama davranışı varmış. E, karşıma oturtturdum öğrenciyi. İşte göz teması kurmaya çalışıyorum ama asla kurmuyor. Çünkü ağır bir otizmli bir öğrenci.
Evet.
E, Daha sonra çocuk bir anda e, masayı devirmeye çalıştı. Yani birazcık e, o da strese girdi.
Bir tık beklenmedik anda.
Bek- evet ben beklemiyordum. Aslında e, burada çocuğun bir suçu yok. Suç tamamen bizim e, ön bilgiyi daha eksik almadı, aldığımdan dolayı olduğunu daha önce e, daha sonra düşündükten sonra fark ettim.
Hı hı.
E, o an bile düşünmüştüm yani ben acaba bu bölüm gerçekten yapabilecek miyim dediğim çok kısa bir an olmuştu. Ama daha sonra düşündüğüm zaman e, sadece benim orada mesleki tecrübesizliğimden kaynaklı bir durum olduğunu e, if- e, karar verdiğim zaman e, tekrardan o düşüncemden, düşüncemden vazgeçtim.
Evet.
E, bana bu güzel bir ders oldu. Artık yeni bir öğrenciyle tanıştığım zaman ailesinden böyle bir davranışı olup olmadığını e, öğreniyorum. E, ve e, daha doğru bir şekilde yaklaşım sağlıyorum çocuğa.
Evet.
Ama evet, bizim bölümde yani birçok kişiden de bunu duyuyorum. Hatta bırakan arkadaşlarım da oluyor. Bunu sürekli e, diyecek, e, dememiz gereken zamanlar oluyor.
Evet. Ama başa çıkabilmeniz ve ders çıkarmanız adına çok sevindim.
Evet, teşekkür ederim.
Direkt bırakacağım diye düşünmeden ileride yapacağım için ders çıkarmışsınız.
<laughs> Evet. Ama o an gerçekten şaşırdım.
Evet.
Çünkü çocuk karşımda oturuyor. Ya masayı devirmeye çalıştı. Masanın üzerindeki her şey yere döküldü. Çocuk sınıftan kaçmaya çalışıyor.
Evet.
Annesinin yanına gitmeye çalışıyor.
Evet.
Yani gerçekten birçok kişinin bence sabredemeyeceği bir andı.
Bence de.
Evet, zor bir şey zamandı.
Ben bile şu an düşünün, düşününce bir tık şey oldum, tedirgin oldum.
Evet, evet, öyle bir durumla karşı karşıya geldim.
Ve iş hayatında genç bir profesyonel olarak kuşak farklılıkları iş hayatınızı nasıl etkiliyor?
Hmm. Evet, e, kuşak farkı oluyor. Şöyle oluyor. Zaten e, eğitim her zaman kendini güncelleyen bir şey. E, ben e, eğitim fakültesinden iki bin dört yılında mezun oldum. Ama doksanlarda mezun olan arkadaşlarımız, e, iş arkadaşlarımız da var.
Evet.
Onların gördüğü eğitim bizden biraz daha geride kalmış olabiliyor. Çünkü biliyorsunuz birçok şey güncellenir ve yenilenir.
Ve tabii ki.
Onların öğretim yöntemleri biraz daha e, geride kaldığı için bizim çakışmalarımız oluyor. Mesela bir öğrenciyi e, sadece ben değil, benden farklı öğretmenler de aldığı için e, benim öğrettiğim öğretim yöntemimle onun öğretim yöntemi çakışıyor.
Hı hı.
Çakıştığı için de e, ister istemez daha e, tatsız olaylar olabiliyor. Yani tatsızlıktan kastım da öğren, öğrenciye öğretecek olduğumuz bilgiyi daha uzun sürede öğretebiliyoruz.
Tabii ki. Hı.
E, bu oluyor ama e, öğretmenlerimiz de sürekli e, güncel öğretim yöntemleri hakkında eğitimlere katılarak, konferanslara katılarak ve bizden yeni mezun olan bir e, bilgileri daha taze olan bir öğretmenlerden deneyimlerimizi e, sorarak, biz de paylaşarak onlar da kendini güncelliyor.
Evet.
Böylelikle e, kuşak çatışması daha az hale gelmeye çalışıyor.
Yani çok iyi. Öyle başa çıkmaya, hatalarını, eksiklerini düzeltmeye çalışması iyi bence.
Evet. Evet. Evet ama ister istemez oluyor. Tabii e, kimi insan da en doğru benim diyor. Yani hiçbir şekilde bizim şeyimize e, evet, evet, kesinlikle bizim de deneyimimiz yeter diyenler oldu bana bir kere.
Tabii ki. <laughs> Çünkü onlar uzun zamandır çalışıyormuş ki en iyisini ben bilirim diye.
Yani ben böyle bir şeye girmiştim. E, sizin bilginiz güzelse, yeniyse benim de tecrübem var dedi. Yani bana karşılık e, bunu bu cevap verdi. Yani benden alması gereken güncel bilgileri veya benim de ona katacağım şeyleri kapattı. Yani evet, böyle çatışmalarımız ister istemez oluyor.
Hmm, oluyor. Evet ama biz önümüze bakacağız ve en iyisini yapmaya çalışacağız.
Ha, evet, aynen öyle.
Ve e, iyi ki bu mesleği seçtim dediğiniz anlar neler?
Ee, şöyle normal bir öğretmen olsaydım, yani normal öğretmenimden kastım şöyle, normal e, zeka seviyesine sahip veya normal bir öğrencisi olan bir öğretmen olsaydım Ee, bir çocuğa bir şey öğrettiğim zaman tabii yine mutlu olurdum.
Evet.
Ama şimdi e, özel çocuklara bir şey katabilmek veya onlara e, bir alandan dokunabilmek ve onlardan geri dönüş almak beni inanılmaz mutlu ediyor. E, daha dün bir velim bana mesaj attı. Hocam dedi, ben e, hiçbir şekilde öğrencime, oğluma dedi e, ödev yaptıramıyordum veya bir alanda bir şeyi e, öğretemiyordum dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama sizden sonra öğrencimin biraz daha okula, derslere bakış açısı değişti. Okula isteyerek geliyor. Size minnettarım dedi. Çok teşekkür etti.
Evet.
Ve o çocuğa ufak da olsa kattığım bir şeyden dolayı yani kendimi çok mutlu hissettim ve mesleki doyumuma o an böyle ulaştığımı hissettim.
Evet.
Yani evet, özel çocuklara bir şey katabilmek veya onlardan, e, velilerden güzel bir geri dönüş almak e, çok iyi hissettiriyor bana. Yani iyi ki bu bölümü yapıyorum, iyi ki bu alanın içindeyim ve iyi ki öğretmenim diyorum.
Ee, çok sevindim sizin adınıza ve bu meslek size kişisel olarak ne kattı?
Ee, bana ben normalde hep sabırlı biriyim derdim ki öyleyim.
Evet.
Yani arkadaşlarıma kıyasla tabii bunu söylüyorum. Çünkü kimisi biliyorsunuz hemen sinirlenir bu olaya, sert tepki verir.
Evet, evet. Tabii ki.
Ben biraz daha sakin bir kişiliğim vardı. Ama e, daha da sakin olmam gerektiğini, <laughs> daha relax olmam gerektiğini ve her zaman hayatta sağlığımın kıymetini bilmeyi öğretti bana.
Tabii.
Çünkü öğrencilerimin birçoğu e, hayatta sağlıksal problemler yaşıyor. Kimisi yürüyemiyor, kimisi hiçbir şekilde hareket edemiyor, kimisi her yemeği yiyemiyor.
Evet.
Yani bunlar çok ufak bir örnek. Hatta yani çok detay da vermeyeceğim ama çok farklı hastalıklar, çok farklı rahatsızlıklar olduğu için bu mesleğe girdikten sonra benim her sabah uyandığımda ayağa kalkabilmek veya e, doğan güneşe bakabilmek, o yaşadığımı hissetmek, bir sağlıklı bir nefes alabilmek bile çok benim için kıymetli bir şey olduğunu öğrendim.
Evet.
Yani belki de bana en güzel kattığı şey sağlığımın kıymetini anlamam oldu.
Maşallah çok iyi sonuçlar, çok iyi şeyler, dersler çıkarıyormuşsunuz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, kendinize hem onları görerek hem sağlığınızın değerini bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Hem de öyle çocuklara daha çok faydalı olabilmek için kendi sağlığınıza daha çok iyi bakmanız <laughs> gerekiyor.
Evet öyle.
Evet. Samsun'da yaşamak mesleki doyumunuzu nasıl etkiliyor? İmkanlar, kısıtlılıklar neler?
Hı. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi aslında mesleki doyumu şöyle etkiliyor. Samsun, ben Samsun'dan mezun olduğum için on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden oradaki akademisyen işte hocalarım, e, doçentler olsun, profesörler olsun onlarla sürekli kontak halinde kalabiliyorum.
Evet.
Şimdi memleketime geri, ben Mersinliyim, geri dönseydim eğer e, hocalarımla yüz yüze daha az görüşebilecektim.
Hı hı.
Onların mesleki bilgilerini, teorik bilgilerini almak benim için çok daha zor olacaktı.
Hı hı.
Ama Samsun'da kaldığım için e, onlardan çok daha iyi faydalanabiliyorum. Yani mesleki doyumumu e, onlardan bir şey alıp çok daha iyi bir şekilde e, mesleğimi icra edebildiğim için mesleki doyumumu sağlıyor bence.
Evet.
Çünkü ben sürekli e, haftada yani bir defa da olsa böyle bir selam veririm, veririm öğretmenlerime veya okula uğramaya çalışırım.
Evet.
O açıdan benim için iyi oldu. E, Bir de çok fazla özel eğitim kurumu olduğu için Samsun'da çok fazla öğrenci görebiliyoruz, öğrenci profili görebiliyoruz.
Evet.
Bu da bu açıdan baktığım zaman da evet, Samsun gerçekten diğer illere kıyasla daha iyi mesleki doyumu hissedebileceğim bir şehir.
Evet. O zaman e, okuduğun şehirde e, işi yapmak daha çok bir tık avantajı varmış.
Bence kesinlikle öyle. Evet.
Evet. Samsun'un ekonomik yapısı genç profesyonellerin umutlarını, endişelerini nasıl şekillendiriyor? Daha önce biraz bahsettik de ama bir tık.
Hmm. Evet. Ee, şöyle e, Samsun'un e, Samsun büyük şehir biliyorsunuz.
Evet.
Yani ben yine arkadaşlarımla kıyaslayacağım. Çünkü en güzel bence anlayabilmenin şeyi kıyas yapmaktır.
Tabii ki de.
Arkadaşlarım bazıları biraz daha ufak şehirlerde, daha az gelişmiş şehirlerde yaşıyor. Çorum'da yaşayan arkadaşlarım var, Tokat'ta yaşayan birkaç arkadaşım var. Ee, kesinlikle Çorum ve Tokat'ı küçümsediğim için değil de yani biraz daha az gelişmiş ve nüfusu daha az bir şehir olduğu için oradan bir kıyas, kıyaslama yapacağım.
Evet.
Ee, onlar e, biraz daha iş bulmakta zorlandı veya bulduğu işlerde e, beğenmediği bir durum olduğu zaman yani şey kafasına giremiyor. Ben burada rahat değilsem veya bu kurumdaki koşulları beğenmediysem farklı kurumda çalışırım e, deyip kendini teselli edip daha rahat bir hale gelemiyor.
Hı hı.
Ama ben Samsun'da tekrardan söylüyorum. E, eğer şu an çalıştığım okulu beğenmezsem e, Samsun'un koşulları e, gerek e, gelişmişliğinden dolayı farklı bir okula çok rahat bir şekilde tekrardan işe alınıp işe başlayabilme durumum oluyor.
Hı hı. Çok iyi. O zaman, e, o zaman özel öğretmenlik alanında Samsun'da iş bulmak işi açısından e, insanlar mezun olunca zorlukla yaşamıyorlar.
Kesinlikle hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Hatta çok fazla ihtiyaç var. E, Ben özel eğitim bölümü mezunuyum.
Hı hı.
E, özel eğitim bölümündeki öğrencilerin birçoğu atandığı için farklı illere gidiyor.
Evet.
E, ve e, özel okullarda, özel özel eğitim okulunda çalışacak öğretmen bulamıyorlar.
Hı hı.
Bulamadıkları için şöyle bir kötü bir durum meydana geliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bizim çok yakındığımız bir durum hatta bu özel eğitim öğretmenleri olarak farklı bölümden mezun öğretmenlere e, çok az bir saat eğitim verip özel eğitim bölümünden mezun olmuş gibi bir belge veriyorlar.
Hı
Onlar da bu belgeyle yani bizle aynı e, seviyeye geliyor. E, bizle bizim çalıştığımız her yerde onlar da çalışabiliyor. Bu da onların e, donanımlı bir e, eğitimden geçmeyip de özel eğitim gibi hassas öğrencilerin olduğu bölüm çalışmaları bence doğru değil, doğru bulmuyoruz.
hı. Evet. Bence de.
Yani e, yani bırakın şeyi çok fazla iş, iş olanağının olması özel eğitim öğretmeni çalıştıracak eleman e, öğretmen bile bulamıyorlar.
Sizin arkadaş çevrenizde e, özel eğitim alanında mezun olup ama Türkiye'den, Samsun'dan gitme bir düşüncesi olan tanıdıklarınız var mı ya da sizce oldu mu öyle?
Evet. Hmm. Ee, Ee, şöyle söyleyeyim. E, İlk başta yurt dışı olarak söyleyeyim. Yurt dışında evet özel eğitim öğretmeni bu arada çok e, yani aranan ve istenen bir bölüm. E, yani denkliği sağladıktan sonra e, yurt dışında çok güzel bir şekilde dil tabii dil de olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Güzel bir şekilde e, işe girip oradan güzel kazançlar elde edip veya mesleki doyumuna erişebilir. E, ama o şekilde olan bir arkadaşım yok yurt dışına giden. Ama tabii farklı şehirlere giden e, arkadaşlarım var. Onlar da genelde Samsun'u beğenmediği için değil de e, ailesel veya farklı durumlardan dolayı Samsun'u terk ediyorlar Farklı kendi yaşadığı şehirlerde çalışmaya gidiyorlar.
Evet. Hı hı.
O şekilde bir yorum yapabilirim.
Evet. Ve medya sizin mesleğinizi medyada nasıl yansıtılıyor ve o yansıtılmalar ne kadar doğru ve gerçekçi?
Hmm. Hmm. Evet, e, özel eğitim öğretmeni dediğimiz zaman e, medya aslında daha bil pek yani bence bilmiyor özel eğitimin ne olduğunu.
Hı hı.
E, bilmediği için de farklı şekilde yorumlar yapılabiliyor. Mesela şöyle bir haber görmüştüm. Yani özel eğitim öğretmeniyim diyor biri. O da özel eğitim öğretmeni deyince yani sadece özel ders veriyor birine, bireysel ders veriyor veya işte e, sürücü trafik e, dersleri veriyor.
Bireysel derslere. Hı hı.
Sürücü e, kurslarında çalışan öğretmenler olduğunu falan sanıyormuş. Yani medyada çok bir e, bilinirliği e, olduğunu düşünmüyorum. E, tabii geçmişe kıyasla çok daha fazla şey var. Çünkü artık öğretmen, yeni mezun öğretmenlerin birçoğu e, başta bahsettiğimiz gibi sosyal medya hesabı açıyor özel eğitim adı altında.
Evet.
Hem kendisi kitlelere ulaşmak için hem kendi mesleki e, bilgilerini yaymak için e, hesaplar açıyor. E, yani sosyal medyada e, şu an e, özel eğitimin bence çok e, yani diğer öğretmenlere kıyasla bilinirliğinin olduğunu düşünmüyorum.
Tamam. O zaman siz bildirmek amacıyla yakında sosyal medya <laughs> açacaksınız diye umuyorum.
Evet. Evet, onu yapacağım ve yaptığım zaman da biraz daha profesyonel bir şeyler yapmak istiyorum. E, Öyle bir birkaç hedefim, projelerim de var.
Evet.
E, sadece şu an e, biraz daha zamana ihtiyacım var.
İnşallah yaparsınız.
Ondan sonra evet.
Evet. Ve insanların mesleğiniz hakkında daha çok bilmesini istediğiniz şey olursa ne olurdu?
Hı hı. Şöyle, özel eğitim dışarıdan e, zor gözükebilir. Yani dışarıdan birçok şey farklı gözüküyor biliyorsunuz. Yani dışarıdan bir gördüğümüz insanı bile bazen farklı şekilde yorumlayabiliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama o insanı, insanı tanıdığımız zaman veya o şeyin içine girdiğimiz zaman e, her şeyin çok daha farklı olduğunu anlıyoruz.
Hı hı.
İnsanlara sadece demek istediğim özel eğitimi öğretmenliği yapan kişilere çok zor bir işle e, çalışıyormuş gibi veya ona acınası bir duruma bakmalarını asla biz özel eğitim öğretmenleri olarak istemiyoruz ki böyle bir durumda olmadığını söylüyoruz.
Evet.
Yani insanlara e, başka ne söylemek isterdim? Aslında çok hassas bir bölüm olduğunu, ya yaptığımız şeyin çok kıymetli olduğunu. E, çünkü yani o öğrencilerin e, yani çok daha hassas e, e, ilgiye ihtiyaç olduklarını bildiğimiz için yani bence çok da saygı duyulması gereken bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii ki bence de. Bence de. Ve bu mesleğe başlayacak olan gençlere bir tavsiye verir misiniz?
Evet, tavsiye vereyim. İlk başta e, şunu söyleyecekler. Ben sabırlı bir öğre- sabırlı bir insan mıyım diye kendilerini bir düşünsünler. Bu mesleği yapabilir miyim diye düşünsünler. Ve şu çok bence yapılabilir bir durum. E, bölüm yazmadan önce bir özel eğitim okulunu ziyaret etmeleri bence çok sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
Zaten oradaki idarecilerle bunu e, güzel bir şekilde izah ettikten sonra bence kesinlikle izin vereceklerini de düşünüyorum. E, yani e, ilk başta bir özel eğitim okulunda vakit geçirsinler. Ondan sonra zaten kafalarında bir fikir oluşacaktır. Ben bu mesleğe ait miyim, yapabilir miyim?
Hı hı.
Veya e, sabırlı bir E, öğretmen olur muyum diye bir kendini tartması bence yapıp yapamayacağı konusunda kendine güzel bir fikir verecektir. Onun dışında yani çok kıymetli meslek. Öğretmenlik zaten çok kıymetli meslek.
Evet. Tabii ki de.
Özel eğitim öğretmeni bence çok çok daha kıymetli bir meslek.
Daha da kıymetli.
Evet.
Evet. Ve en son sorumuz şöyle olacak.
Ha, evet.
Samsun'da genç bir çalışan olarak yöneticilerden veya toplumdan beklentileriniz neler?
Ee, şöyle beklentilerim yine biraz şey maddiyata gireceğim. Çünkü yani şu an birçok arkadaşımın, birçok meslektaşımın yakındığı durumu buradan söylemek istiyorum ben de. Ee, çok düşük e, dışarıda veya atanan bir öğretmenin aldığım e, fiyatla maaşla kıyasladığımız zaman çok düşük maaş veriyorlar. Ee, böyle kıymetli, böyle emek gerektiren e, bir mesleğin bence daha bir yüksek maaşlarla çalıştırılması en azından hem o kişiyi daha da motive edecektir hem e, motive olduktan sonra kurumdaki çalışan öğretmenler daha istekli çalıştığı için daha yüksek başarı elde edecekler. Aslında bu da doğru orantılı oluyor. Ne kadar öğret çalışan öğretmenini yani patron olarak memnun edersen o da sana güzel bir şekilde başarıyla geri dönüş sağlar.
Hı hı. Tabii ki.
Başarılı bir kurum demek daha fazla öğrenci demek.
Evet.
Daha fazla öğrenci demek de biliyorsunuz patron için yani daha iyi bir getiri demektir yani öyle baktığımız zaman.
<laughs> Evet.
Ee, yani bunu şu an söyleyebilirim. Onun dışında Samsun'da başka yakındığım pek bir durum yok. Çünkü yani özel eğitim gerçekten farkında, özel eğitimin farkında veya engelli bireylerin farkında olan bir belediyemiz veya e, bir e, başımızdaki idarecilerimiz olduğunu düşünüyorum. Sadece bu biraz maddiyat konusu tadımızı kaçırabiliyor.
Evet. Evet.
Onun dışında şikayetçi olduğum e, bir şey daha var. O da e, özel eğitim mezunu olmayan veya özel eğitim alanından çok daha uzak olan öğretmenlere veya farklı meslek gruplarına e, Samsun'da bir eğitim açıp özel eğitimi eğitimi adı altında ufak bir e, eğitim verdikten sonra bizle aynı seviyeleri tutması bizi rahatsız ediyor. Bir de bu konuda bir e, yakınmak istiyorum. Onun dışında farklı yakınacağım bir durum yok sanırım şu an aklıma gelen.
Evet. İnşallah bizi duyarlar ve buna bir çözüm üretirler.
Evet, kesinlikle.
Ve bize çok değerli vaktinizi ayırdığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Ben teşekkür ederim e, böyle bir kıymetli bir projeye beni dahil ettiğiniz için.
evet.
Hem ben de kendi adıma e, şikayetçi olduğum durumları veya özel eğitim hakkında, bu arada özel eğitim hakkında e, çok da yapılmış video da yok. Bilgilendirici videolarda yani sınırlı sayıda.
Evet.
Belki de bu e, bölümü seçecek bir arkadaşımıza, bir öğrenci arkadaşımıza bir e, fikir sahibi vermiş oluruz.
Çok çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Aynen, kesinlikle.
Çok bilgilendirdiniz çünkü.
Evet, çok teşekkürler. Ben bile lisedeyken özel eğitim alanı yazacağım zaman YouTube'u açıp yazdığımı hatırlıyorum. İşte özel eğitim öğretmenliği nedir?
Hı hı.
Ee, nasıl, ne değil, ne değil veya ne değildir gibisinden bir araştırma yaptığımı biliyorum. Yani böyle videolar aslında çok kıymetli. O yüzden e, size teşekkür etmek istiyorum. Böyle kıymetli meslek tanıtımları yaptığınız için kanalınızda.
Ben de çok teşekkür ederim size.
Nazik Hanım,
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, umarım bizim sohbetimiz size çok faydalı ve yararlı olduğu diye düşünüyorum, umuyorum. Ve kanalımıza abone olmayı unutma, unutmayın. Bir sonraki sohbetlerimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
hoşça kalın.